Barış'la Türkiye'nin sesi Burdur'u gezmeye devam ediyor. Şimdi de Burdur ilinin Büğdüz beldesine gidiyoruz hep birlikte. Bu hafta ilk bölümüyle Burdur ilinin Büğdüz beldesi. Sevgili seyircilerimiz, Burdur'u gezmeye devam ediyoruz. Barış'la Türkiye'nin sesi olarak Burdur'u gezmeye devam ediyoruz. Burdur'un Büğdüz beldesindeyiz ve yanımızda bu güzel beldenin değerli ve çalışkan başkanlarından Ali Erdoğan'la birlikteyiz. Ee, başkanım merhabalar.
Merhabalar. Ee, Büğdüz Beldesi'ne Akdeniz T V olarak hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Hemen ekran başındaki izleyicilerimiz bu güzel beldeyi, bu güzel kasabayı tanımadan önce Ali Erdoğan'ı bir tanısınlar.
Ali Erdoğan, bin dokuz yüz elli dörtte Büğdüz'de doğdum. Ee, meslek e, terzi, terzilik sanatını öğrendikten sonra bin dokuz yüz yetmiş ikide buraya dükkan açtım. iki bin dörde kadar fiilen esnaflık yaptım. Esnaflıktan sonra belediye başkanlığı nasip oldu. iki bin dörtten beri de bu göreve devam ediyorum.
Nasıl nasip oldu başkanım? Nereden istediniz?
Halk, halkın teveccühüyle e, oldu tabii bu.
Birdenbire.
Bizim böyle bir niyetimiz yoktu. Araştırma sonucu bizi e, konum komşu layık görmüş. Büğdüz halkına da teşekkür ederim. İkinci defa bizi seçtikleri için. Biz de e, bu e, şevkle çalışmaya devam ediyoruz.
Evet, bu e, gözlerinizden okunuyor.
Evet.
Gerçekten e, o beldenize olan e, sevginiz e, dışa vuruyorsunuz. E, peki hemen e, merak ettiğim soruların başında e, genelde bütün başkanlarıma sorarım.
Belediye başkanı olmadan önce, daha doğrusu görev ikinci dönem tekrar yeniden başkan seçilmeden önce eksikler tespit etmişsinizdir.
Evet.
Bu yeni dönemde özellikle şu an üç buçuk yıllık bir süreç var önünüzde. Önemli taşları yerinden oynatabilecek Büğdüz için neler hazırladı Büğdüz Belediyesi?
Şimdi biz bin dokuz yüz doksan dokuzda belediye olduk. İmar planımız yoktu. Hiçbir herhangi bir e, projemiz yoktu. İmar planını iki bin dörtte geldikten sonra hazırlattım. bin dokuz yüz yetmiş birde deprem yaşadık. Depremde altyapı, içme suyu, kanalizasyon yapıldı ama yetmiş birden beri bu maalesef kullanılamayacak hale geldi. Muhtarlık dönemimizde yeterince bakım, onarım olmadığı için. Şimdi e, elektrik şebekesi değişti, bir takım e, yatırımlar yapıldı. İlköğretim okulu yapıldı. Şimdi içme suyu e, projemiz hazırlanıyor İller Bankası tarafından. Kanalizasyon projemiz bu on beş gün içinde ihale oluyor, yeniliyoruz. E, ya iki bin beşten sonra e, bir elli altmış bin metrekare bir kilit parke döşedik kasabamızın içine. İşte çalışmaya devam ediyoruz. Bu gördüğünüz yere e, su deposu yapıyoruz. bin iki yüz rakımlı bir yerdeyiz. E, çalışmaya devam ediyoruz.
Peki başkanım, hemen ben e, şunu söyleyeyim. Ekran başındaki izleyicilerimiz de özellikle biliyorsunuz yurt dışında e, televizyonumuz izleniyor, Akdeniz T V.
Evet.
E, yurt dışındaki Büğdüzlüler de e, mutlaka özlemişlerdir kasabalarını.
Tabii, tabii.
Onlara Büğdüz'ü gezdirelim mi birlikte?
Tabii, tabii beraber gezdirelim.
Gezdirelim. Evet, hep birlikte Büğdüz turu yapıyoruz.
Tahtalıkta kalbur var, agızım açanım. Tahtalıkta kalbur var, agızım açanım. Ak çuvalda bulgur var, al da gel, al da gel. Ak çuvalda bulgur var, al da gel açanım. Oğlan girdi bahçaya, agızım açanım. Oğlan girdi bahçaya, agızım açanım. Yağlığında lokum var, al da gel, al da gel. Yağlığında lokum var, al da gel açanım.
Sevgili seyircilerimiz, Büğdüz'ü gezmeye devam ediyoruz. Gezerken bir amcaya rast geldik. Onunla biraz sohbet edelim istedik. Büğdüzlü bir amca herhalde. Amca merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Biz Akdeniz T V Barış'la Türkiye'nin Sesi programı olarak Büğdüz'ü tanıtıyoruz. Bak Avrupa'da da bizi izliyorlar şu an. Bütün Türkiye bizi izliyor. Hemen seni bir tanısın herkes.
Büyük, Burdur'un Büğdüz köyünden Mehmet Kartal.
Bu kadar mısın? Hele dur ben tutayım onu.
Hı, hı.
Ha, anlat. Ne, neredesin? Kaç zamandır burada yaşıyorsun? E, nedir yani bir anlat bakalım. Burada mı doğdun?
Evet, burada doğdum.
Kaç yılında doğdun?
bin dokuz yüz kırk sekizde.
kırk sekizden beri burada mısın?
Evet, buradayım.
elli olsa altmış altmış iki senedir.
Evet.
altmış iki senedir maşallah. O zaman sen Büğdüz'ü iyi tanıyanlardansın değil mi?
Evet.
Bize bir anlat bakalım Büğdüz'ü birazcık.
Ne anladım Büyüdüz'ü şimdi?
Anlat, nasıl bir yer Büğdüz? Soğuk mu, sıcak mı?
Sıcak, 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 serin, sıcak.
Karlı mı geçer, yağmurlu mu geçer? Ne yetişir burada? Portakal mı yetişiyor, incir mi yetişiyor, ne yetişiyor?
<laughs> Ali.
Anlat ya, anlat. Sen bak bir gazete oku dediler, sen sen iyi gazete oku.
Tamam, ben gazete okuyorum, o kadar.
Oku, oku bir gazete oku hadi.
Olur. Iğdır'ı sorarsan da hudut tabırı, Cenab-ı Allah versin şana sabırı. Iğdır yaylasına kurdu çadırı. Çadırlar mekanım oldu babacığım. Mektuplarla bildir bütün olayı. Kimse bilmesin içerimizdeki yarayı. Kuşlar gibi terk etti sileyi. Sağlık olsun baba, gelirim bir gün. Bir parça battaniye yorganım oldu. Ne günlerim geçti, ne aylarım doldu. Sile'de depremden ev ne oldu? Sal babacığım mektubum gelsin acele.
Sevgili seyircilerimiz, Burdur'un Büğdüz beldesini akşama kadar dolaştık. Başkanımız sağ olsun, e, Ali Başkan bizi, e, kasabayı bize gezdirdi, dolaştırdı. Artık e, Büğdüz turunun e, sonuna geldik. E, başkanımızdan son olarak Büğdüz'le ilgili e, son cümleleri alacağız ve e, bu güzel gezintiye son vereceğiz.
Bu beldemizi birlik beraberce gezdik, gördük. E, yayınlarsınız inşallah bütün vatandaşlarımız seyredecek.
Tabii ki başkanım.
İnşallah e, yani Yeşil Büğdüz'e herkesi bekliyorum.
Evet. E, şimdi e, programın başında e, kaçıran izleyicilerimiz olur.
Sizlere.
İsterseniz onlar için de Büğdüz'ü bir tekrardan şöyle bir e, ele alırsak, e, geçmişiyle, e, geçim kaynaklarıyla, e, nüfusuyla e, bir ele alabilirsek.
Şimdi bin dokuz yüz yetmiş birde deprem dolayısıyla buraya çıktık. yetmiş birden beri genellikle hay-, geçim kaynaklarımız hayvancılık. Ee, on sekiz ton civarında süt çıkıyor günlük olarak. Bu soğutulduktan sonra çeşitli firmalar aracılığıyla fabrikaya gidiyor. Ee, halıcılık var, gezdik, gördük. Bazı bayanlarımız, e, halı dokuyor. İşte çiftçilik var.
Geçim kaynaklarımız hayvancılık, çiftçilik ve halıcılık olmak üzere başta bunlar geliyor.
Eğitimle ilgili durumu nasıl?
Eğitim yeni yeni iyi olmaya başladı. Bizde eskiden hayvancılık çok gözdeydi. Hayvancılığa çok önem verdik ama iki bin doksan beşten sonra okumaya bir önem verdik. E, lise öğrencilerini e, Burdur'a gelip gidiyor. Burada yeni ilköğretim okulu yapıldı. E, geçen yıl hizmete girdi.
Peki o zaman hemen e, festival konusuna gelelim. Başkanlarıma hep sorarım. E, bu yaz Büğdüz'ün festivali olacak mı acaba?
Valla şu anda net bir şey yok ama sponsor e, bir tane bulduk gibi inşallah.
E, buradan e, duyuru yapalım, ilan yapalım.
E, tabii.
E, belki sponsorlarımız ilgilenirler.
Evet.
E, yurt içinden, yurt dışından.
Tabii.
E, festivali ne zaman düşünüyorsunuz? Nasıl bir etkinlik olacak? Ne tarz bir şey düşünüyorsunuz?
Şimdi burada Kültür Sanat Şenliği adı altında yapıyoruz. Yani Mayıs, Temmuz ayı bizde hasat zamanı oluyor. Kimse olmaz. Ağustos'un başlarında olur, ilk haftasında. Sonra da Ramazan geliyor zaten. İlk haftasında olur diye düşünüyorum.
Evet.
Yapabilirsek.
E, Ağustos'un ilk haftası gibi.
İlk haftası, evet.
E, peki başkanım, e, bu güzel Büğdüz gezintisi için ve bizi ağırladığınız için, misafir ettiğiniz için Barış'la Türkiye'nin Sesi programı olarak bizler sizlere çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sizlere teşekkür ederim. Büğdüz'ü tanıtacağınız için buralara geldiniz. Bizleri onurlandırdınız. Teşekkür ederim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Reklamlardan sonra görüşmek üzere.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts.